Merhaba. Balıklar ve yükselen balıklar, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Haftalık burç yorumları için bir aradayız. Tümünün hayrına olmasına niyet ederek gelin başlayalım. Bu arada Haziran ayı aylık burç yorumunuz da kanala yüklü, bilmiyorsanız diye söyleyeyim. Açıklamalar kısmında linki var. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Böyle isyan bayraklarını mı çektiniz sevgili balıklar? Neler oluyor? Böyle isyan bayrakları çekilmiş gibi sanki hayatınızda. Evet. Şimdi gelin başlayalım. Şimdi öncelikle sevgili dostlarım, ee, kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz, bana bu konuda destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, şimdiden hepinize destekleriniz için teşekkür ederim. Şöyle bir duruma girmişsiniz. Zihniniz galiba şuna, e, artık insanları mutlu edecek kişi ben değilim, onlar beni mutlu etsinler gibi bir artık böyle isyan bayraklarını çeker gibi. Şimdi mesela birileri mutlu olsun diye böyle e, mutsuz olduğunuz şeyleri dile getirmemişsiniz sanki zamanında. İşte aile bireyleri, eşin, evlisiniz eşin ailesi, iş yerindeki insanlar, akrabalar, yakın arkadaşlar. Normalde çok kırılna, kırıldığınız bir şey. Hani siz ona yapsanız belki de hani böyle çok büyük sorun olacak. Ama hani böyle olaylar büyümesin, daha da hani sorun çıkmasın diye hep susmuşsunuz, hep içinize atmışsınız. Bunun dışında böyle e, hayır diyememekten, iyi niyetinizden, insanları kıramamaktan bazı şeyleri de üzerinize almışsınız. Bu sorumluluklar artmış artmış, bir iş yapmanız gerekirken on tane iş yapıyorsunuz. Hadi iki iş yapmanız gerekiyor olsun. Yani böyle artık siz böyle iyilik namına bir şeyleri yaptıkça bunlar da sizin sanki işiniz olmuş gibi. Artık böyle sizden zaten beklenti bu, zaten yapmanız gerekiyor gibi bir durum oluşmuş. Diyorsunuz ki hiç öyle bir şey yok. Merhaba diyorsunuz, ben geri geldim. Hiç öyle bir şey yok. Ne kimseyi mutlu etmek zorundayım, ne kimsenin işini yapmak zorundayım, ne de sen bana bunları söyleyebilirsin. Artık diyorsunuz bana dert olacağına sana dert olsun. Böyle bir duruma giriyorsunuz. Bence de en doğru şey bu. Çünkü içine ata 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 insanlar anlamıyorlar. Bu onu kaldırıyor zaten diyorlar. Espri yapıyorlar mesela saçma sapan.
Hadi diyorsun neyse şimdi bir şey söyleyeyim. O esprinin altında da aslında gerçek yani hani. Hadi neyse diyorsun, ortam bozulmasın şimdi hiçbir şey söylemeyeyim. Bir daha yapıyor, bir daha yapıyor. Yani o şeyin dur durağı yok. Orayı siz durduruyorsunuz isterseniz onlar. Hadi şunu işi de sen yap. Hadi öbür işi de sen yap. E ne oldu? Ben sana versem, ben sana söylesem bin tane sorun. En doğru yere geliyorsunuz. Yani ya gelmişsiniz ya geliyorsunuz sevgili dostlarım. Az kalmış, ramak kalmış. Artık diyorsunuz ben kimseyi mutlu etmek zorunda değilim. Herkes kendi durması gerektiği yeri bilecek. Yoksa ben bildireceğim. Ve size gerçekten güzel bir haber geliyor. Çok hızlı bir şekilde, e, bu beklemediğiniz bir haber de olabilir. Ama bir haber gelecek size ve bu haberle gerçekten mutlu olacağınızı size söyleyebilirim. E, böyle bir şeyleri tam bitirememişsiniz gibi. Bir şeyleri bitirmek istiyorsunuz ama tam da bitirememişsiniz gibi. Böyle yani mesela bir insanla arkadaşlığınızı bitireceksiniz. Tamam diyorsunuz, artık görüşmüyorum. O yine bir yerden bir şekilde giriyor hayatınıza. Tekrar tekrar hani böyle bir şeyler konuşma durumunda kalacak olabilirsiniz. Yani bu bir süreç olarak süreceğini size söyleyebilirim. Bu arada ilişkisi olmayan bir balık burcuysanız çok güzel bir kısmet geleceğini de size söyleyebilirim. İlişkiniz varsa da güzel romantik dakikalar yaşayacağınız bir döneme gireceğinizi de size söyleyeyim. Ee, ve bu yaşadığınız şeyler, bu şey, olaylar var ya, aslında sizin için yıpratıcı görünse de durup geriye baktığınızda iyi ki bunları yaşamışım dediğiniz bir an gelecek sevgili dostlarım. Bu kadersel olarak yaşanmış bazı şeyler sizin hem güçlenmenizi sağlamış hem de aslında şu anda bilmediğiniz geleceğinizle ilgili o kadar size öğrettiği tecrübelerle o kadar farklı konumlar, farklı kapılar açılacak ki sizin tecrübelerinizle birleştiğinde, o attığınız adımlarla beraber e, şu anda sinirlendiğiniz, üzüldüğünüz şeyler var evet, ama iyi ki diyeceksiniz bunları yaşamışım ki ben bunları öğrenmişim ve bu şekilde hayatım buna evrilmiş. Şimdi gelin bakalım haftalık mesaj kartında ne gibi bir mesaj var sizlere. Romantizm. Duygusal paylaşımlar, romantik anlar, karşılıklı yoğun aşk, tutku, duygularla hareket etmek. Zaten burada da söylemiştik. İlişkiniz yoksa güzel bir ilişkiye adım atabilirsiniz. İlişkiniz varsa da romantik güzel dakikalar yaşayabilirsiniz bu hafta. Evet sevgili dostlarım, bu haftalık benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.